Evet arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere büyük bir haberim var. Evet arkadaşlar, bugün e, yani on dört nokta sıfırı telde açmayı göstereceğim size. Bunu başka bir yerde bulamazsınız. Sadece bende bulabilirsiniz. Neden? Çünkü ben editledim. Uygulamayı editledim. E, P H P yedi içine monte ettim ve şu anlık telefonlarda on dört nokta sıfır server açmanız mümkün benim sayemde arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, böyle bir paket atacağım size. Bunu buraya çıkartacaksınız. İçinde e, normal PocketMine'ı silin. Evet, silin, yoksa karışıklıklar olur. Yani yüklenmedi der, bir şeyler der. E, şunu önce bir sileyim şöyle ben. Daha önce denemiştim. Denedim. Tabi denemeden size gösterirsem öyle bir mantık yok. Öyle bir şey yok arkadaşlar. on dört nokta sıfır nokta patch'a giriyoruz. Böyle iki tane dosya çıkıyor. Öncelikle arkadaşlar PocketMine'ı kaldırdığınızdan emin olun. Şuradaki dosyaları sildiğinizden emin olun. Ee, gerekirse telefonu yeniden başlatın sildikten sonra PocketMine'ı. Sonra bunu kurun arkadaşlar. Evet, bunu kurun. on dört nokta sıfır Support A P K. E, uygulamayı ben yapan, yapan ben değilim bu arada. Sadece editledim arkadaşlar. P H P yediyi içine monte ettim. Evet, bu kadar basit. Evet, yükleniyor böyle. Güzel bir şekilde yükleniyor. Peki bu PocketMine P R'ı ne yapacağız arkadaşlar? Bu e, on dört nokta sıfır server açmanıza yarayacak. Bunu şey başka P R'lara atarsanız belki çalışmayabilir ama denedim çünkü öbürkülerde bazılarında çalışmadı ama bunda çalıştı arkadaşlar. Bu on dört nokta sıfır server açıyor. Evet. Yüklendi uygulamamız. Çok güzel bir şekilde yüklenmiş bulunmaktadır. Bakalım. Evet, çok güzel bir şekilde yüklenmiş. S dosyamız, pardon. Biraz heyecanlıyım da. Evet. Şuradan PocketMine'ımıza giriyoruz arkadaşlar. E, P H P kuruyor şu an. Evet, buradan ne yapıyoruz? Beta'yı, beta'yı indirelim. İndirsin gitsin. Çünkü neden? Biz sonra PocketMine P R'ı atacağız arkadaşlar içine. Şu anlık ezik bir server. Zaten o server'ı P H P yedi ile açabilmeniz mümkün mü? Değil. E buradan ayarları yapacaksanız server detaylı kurma anlatımı yaptım ben. Onu izleyin. Onu da yapamıyorsanız artık bırakın bu işi. Evet. Save diyoruz. Start server diyoruz. Mesela hata alacağız. Çünkü neden? Evet, gördüğünüz gibi hata alıyoruz. Neden arkadaşlar? P H P yedi içinde monteli. Evet, ondan. Buradan PocketMine paramızı kopyalıyoruz arkadaşlar. Öncelikle server'ı stoplamamız gerek. Başlatmasanız da olur siz. Stopluyoruz. Sonra geliyoruz buradan PocketMine'ımızın içine. Bunu silelim. O kopyaladığımız şeyi bunun içine yapıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Şimdi serverimizi açma vakti geldi.
Evet, on dört nokta X alfa. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ee, yani dediğim gibi bunu çalmayınız lütfen. Evet, çalmayınız. Bunu ben yaptım. Uygulamada zaten belli, benim yaptığım. Pardon, pardon, pardon. Bakalım plugins'e giriyor mu? E, şaftına koyarım yani. Yani buradaki plugins'lerin çoğu uyumsuz olabilir. Çünkü neden arkadaşlar? Artık P H P yedi pluginleri bulacaksınız. P H P yedi demişim. Buna uygun pluginler. Bazı pluginler hata verebilir. Yani onun için şey olmasın. E, peki. Kurdun. Bir dakika. Şöyle bir hakkında da bakalım. Burada da kanalımın ismi yazıyor. Yani bunu da belirtmek isterim. E, kurduk. Peki giriliyor mu aga? Bunu merak ediyorum. Bana bunu açıkla dersiniz. Hemen Minecraft'ımıza giriyoruz arkadaşlar. Ve şöyle pro bir Minecraft'la karşılaşıyoruz. Evet. Ulan Minecraft. Evet, gördüğünüz gibi e, bu bizim serverımız. Ve giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde giriyoruz. World oluşturuyor. Evet, World oluşturuyor arkadaşlar. Neden? Çünkü World yok. Sıfırdan kurduk beraber sizinle. Bu World'u oluştursun. Bayağı bir uzun sürecek. O zamana kadar arkadaşlar e, bu arada bir şey söyleyeyim. Yani, yani ne söylesem ki? Yani söyleyecek bir şey yok. Keşke flat yapsaydık. Evet, onu söyleyeceğim. Keşke flat yapsaydık. Flat yaparsak daha hızlı oluşturur. Stopla şunu. Donuyor telefon ya. Stopla. Flat yapacağım. Stop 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 stop. Ee, stopla stopla stopla. Senin bekleyeceğim lan, kill yapacağım. Kill yapıyorum. Sonra şuradan bir dosya yönetime gireyim. Şu world'u sileyim, ilk baştan ki flat oluşturabileyim arkadaşlar. Çünkü neden çok yavaş oluşturuyor ya. Harbi çok yavaş oluşturuyor. Böyle şey olmaz. Ee, süper. Yani link açıklamada olacak. Onu indirirseniz arkadaşlar, sabah köründe video çekiyorum. Sabah kör dediğimde ben de yeni kalktım. Ee, şunu şöyle bir flat yapalım. Flat yaptık arkadaşlar. Evet. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi açılıyor arkadaşlar. <coughs> Şimdi bir girelim bakalım nasıl oluyormuş flatımıza. Ee, bakalım yani. Evet, server closed dedi çünkü çıktık. Flatımızı oluştur. Flat'ı oluştur. Evet, gördüğünüz gibi şık şık diye oluşturdu. Yani bir kreatif bakalım. Kreatifimize bakalım. Çalışıyor mu? Güzel mi? Çok hoş mu? Bakalım arkadaşlar. Her şeye bakalım. Sonra hata çıktı demeyin.
Hop. Olano. Olana. Olana. Evet. Gamma mode bir olana. Olana. Bunu da aynı şekilde Türkçe yapacaksınız arkadaşlar. Türkçeleştirme, full Türkçeleştirmeyi çektim, videosunu izleyebilirsiniz. Bu arada bakalım. Evet, gördüğünüz gibi yağmur falan her şey çalışıyor. Sıkıntı yok, problem yok. No problem. Hatta spam zombi falan. Ne oluyor lan? Ne ayak? Ne ayak lan? Bunlar nedir? Çok hoşdur lan bunlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Yani burada dropper. Oo. İnşallah çalışıyordu. Açamıyoruz içini. Evet, açamıyoruz. Çok güzel. Tamam. Evet, şu çalışıyor mu? Hop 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 hop. Çalışmıyor. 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 Hey, çalışmıyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük video Bugünlük video bu kadar da bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hop, yanlış yaptım. Yanlış yere girdim. Amık. Evet, hoşçakalın.